Sizlerle pratik bir tarifi daha paylaşmak istiyorum. Dondurucuda son kalan domateslerle ve kabakla hazırladım tarifi. üç yüz gram kadar kabak kullandım. Kabakları soydum. Ortadan ikiye kestim. Çok ince olmayacak şekilde doğradım. Eminim çoğu evde hazırlanan bir tarif. Genellikle elimin altındaki malzemeyle hazırlıyorum tarifleri. Videonun başında da söylediğim gibi buzdolabındaki derin dondurucudaki domatesi değerlendirdim. Soğanı doğramıştım. Tavaya zeytinyağı aldım. Doğramış olduğum soğanı doğranmış iki diş sarımsağı ekledim. Soğanı ve sarımsağı biraz pişirip sonra doğranmış domatesi ilave ettim. Yazdan dilimleyip dondurucuya atmıştım. Yemeklerde kullanmak için. Son domatesleri de yine yemeklerde değerlendiriyorum. Bu tarifte de kullandım. Kenarlarındaki kabuklarını kolaylıkla aldım. Piştiğinde hemen ayrılıyor. İçerisine baharat ve tuz ekledim. Baharat olarak kimyon, karabiber, pul biber, toz kırmızı biber ilavesi yaptım. Doğramış olduğum kabak. Karıştırıyorum. Kabak çabuk pişiyor. Pişti. Ocağı kapatıyorum. on dakika dinlendireceğim. Günün her saatinde yapabileceğiniz bir lezzet. Ben ne zaman canım çekse hemen şipşak yaptığım bir tarif. Dereotu ekledim. Karıştırıp ben sade bir şekilde tercih ettim. Sizler üzerine sarımsaklı yoğurt da gezdirebilirsiniz. Nefis oluyor. Servis tabağına aldım ve afiyetle yedik. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir tarifi daha anlattım, paylaştım. Umuyorum ki izlerken sıkılmadınız. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.